Ben e, bu Celal'in hocası hani dedim dediğim zaman hani Şengör Türkler rahatsız ediyor falan falan hani e, neden falan falan şey dedim ben o hocaya yani ya Celal bana Türkçe öğretmeye çalışıyor. Arada sıra Türkçe kelimeler söyleyerek bunu Türkçeyi bana öğretmeye çalışıyor. Türkçe kolay bir dil ve unutulması zor oluyor. E, ben Türkçeyi unutmayınca Türkçe kelimeler yani Türkçe bana e, Türkçe bildiğim sürece ben e, rahatsız ve biraz psikolojisi bozuk hissediyorum diyorum. Ben bunu Celal'in hocasına diyorum. Yani burada iş e, dili unutmak da dil e, ama Türkçe diyorum. Türkçe zor, kolay bir dil ve unutulması çok zor oluyor. O yüzden ben Türkçe bildiğim sürece bir rahatsızlık hissediyorum diyorum. Hani, hani bunu Celal'in e, o, o ilk gittim o şeyi diyorum. E, Böyle dedim, Celal bana Türkçe öğretmeye çalışıyor. Anlam anlamadığım bir şekilde e, araya Türkçe kelimeler sıkışıyor. Bu bir İngilizce bir şeyin Türkçesini bana söylemeye falan böyle bir şeyler yapıyor galiba. E, Hocasına böyle dedim aynen e, yani yani Cel- C- çünkü bana dedim e, Türkçe kelimeler öğretiyor dedim ama Türkçe kolay bir dil e, ve unutulması e, zor olduğu için e, haliyle bildiğin sürece e, ben de yani şey rahatsız ve psikolojik bozuk e, hissediyorum gibi bunun Celal'e diyorum. Öncesi o zaman hani Celal o ilk şey yaptığımda falan ben şeyde şöyle sohbetler dönüyor hani yani bu daha önce diyorum Roma'da e, pardon Yunan'da e, tektonikle e, hare- tektonik şeyinden tektonikten yani yer kabuğunun hareketinden bahseden felsefeciler var filan bir şeyler diyorum. Bu senin ya onun çalışması da vardı. Ben dedim bu senin çalışmanla buradan ne kadar esinlendin veya senin çalışmanın e, işte bu o, ona ne kadar benziyor gibi şey dedim. E, Celal ben bilmiyorum öyle bir şey diyor. E, ben felsefe hem felsefe başka, bilim başka diyor. Ee, ben biraz buna pek olumlu yaklaşmıyorum. Yani ben daha çok felsefe e, bilimin doğmasına neden oldu diyorum Celal'e. Ve sonuçta felsefede bilim de dediğin yani iki kağıt, o da bir kağıtta bir şeyler yazıyor. Sen de bir kağıda bir şeyler yazıyorsun. Sen e, kendi yazdığın kağıda bilim diyorsun. O kendi yazdığı kağıda felsefe diyor. Sonuçta e, bu göreceli bir şey olabilir. Bu kadar da ee, yani burada ben de biraz kelime oyunları falan yapmaya çalışıyorum. E, aklını <laughs> şeyler ama böyle şeyler dönüyor. Ben en son hani diyorum ben sana ya e, bana yok öyle bir şey. Orada yer kabuğunda kim hiçbir felsefe yok Yunan'da falan falan. E, ben araştırmam doğrultusunda böyle bir şey var diyorum. İstersen giderim sana bir e, resmi bir, bir şey getirebilirim gibi bir şey dedim. Ben daha sonra şimdi bu Amerika'ya dönmeden önce oluyor galiba. Ben daha sonra gidiyorum Yunanistan'a gidiyorsam gerek. Ya bir kütüphaneye gidiyorum. Orada e, biraz zamanımı harcıyorum. Orada birkaç felsefecinin şeylerini kurcalıyorum yani. Zaten hani çok da yok. Elle tutulur hani üç beş yani bir kere e, Yunan felsefenin sayısının az olduğunu biliyorum. Bu yüzden aramaktan zorlanmayacağımı biliyorum ama ben bir şeyler kurcaladım orada sonra buldum falan falan. E, bunu e, götürmek istedim. <laughs> Ben E, kütüphaneciye yok götüremezsin dedim, e, dedi. Ama e, yani bir belge lazım, e, bunu birine götüreceğim. Bu, bu söyle, bu felsefeci bunu söylediğini kabul etmiyorum. Bu teknik olarak belge niteliğinde. Bu böyle bir felsefecinin böyle bir şey söylediğini o şeye şey atmam lazım, göstermem lazım. Ne yap, nasıl yaparım falan bir şeyler diyorum. E, tabii sonra bunu belgeyi götürebildim Cel, Celal Şengör'e bilemiyorum ama sonra işte o sonrasındaki olaylarda sonra ben Amerika'ya gidiyorum bir daha. Ee, hani Amerika'ya gidiyorum. Bir makale yazıyorum herhalde. Sonra tekrar geliyorum Celal'in hocasına. E, sorular hazırlıyorum. Bu sefer levha tektoniği ilgili e, pardon e, makale yazmıyorum. Levha tektoniği ilgili sorular yazıyorum. Tekrar geliyorum. E, bilmiyorum o zaman Amerika'ya gideyim. E, yani makaleyi Amerika'da yazdım. E, soruları nerede hazırladım? Levha tektoniği ilgili soruları nerede şey ettim şey demeyeceğim ama makaleyi Amerika'da yazıyorum e, galiba. Neyse emin değil buralar. E, ben de şey demeyeceğim şimdi biraz şey oldum. Diyeyim, e, dur bir düşüneyim. E, neyse işte şimdi kafam biraz şey oldu, şey edemedim ama sonrasında işte en son e, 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 Celal işte diyor Amerika'ya beni ziyarete geliyor ve orada konuşuyor falan falan. Ve yazdıklarını merak ettim dedi. Biraz bahsetti hocam falan. Bir, bir makaleni bir ver bakayım falan diyor. E, veriyorum. İşte orada sohbetler dönüyor. Öyle arkadaş oluyoruz falan falan. Böyle başlıyor. Aa ben nerede leva ya, ya şimdi hani tabii dediğim gibi Yunan'da birkaç parmakla gösterilen birkaç kişi vardır ve var yani ben ne nereden okumuşsam hani bunlar da zaten üç beş bir şey yaptı yani, yani şey olarak hani anladın mı yani bilmiyorum nereden biliyorsam hani bir Yunan şey bir işte filozofun kıta hareketinden bahsettiğine dair. Bunu orada ben Celal'e söyledim falan, o öyle dedim. Sonra ben hani dedim yani o kütüphaneci bir arkadaşım var inanmıyor falan ama bunu göstereceğim, belge bu diyorum yani. E, bunu nasıl o zaman ben şey yaparım falan dedim ona ama bilmiyorum. Ee, bilmiyorum işte sonra sonrasında ben e, makalemi yazdım işte e, şey yaptım, e, tekrar Celal'in hocasına geliyorum sonra o ben e, şey dönüyorum falan falan ama sonra Amerika'ya gidiyorum galiba. E, sonra Celal geliyor, makaleni görmek istiyorum diyor, geliyor veriyor, veriyor makaleyi falan falan. Ha, böyle şeyler dönüyordu. Ya herhalde ben böyle Yunanistan'dan bir şey alamadım. Belge gibi bir şey alamadım. Bu yüzden Amerika'ya dönmek istedim. Amerika kütüphanelerde bu filozofun bahsettiği şeyler vardı. Yani kıta hareketten bahsettiği şey kitaplarını anlatıyordu Amerikalılarda. Ya ben sonra hani Celal'e diyorum ben e, o Yunanistan'dan alamadım kütüphaneden ama Amerika'da da benzer şey var, kitaplar var bu bahseden şeyler. Ben sana onları getireyim bir de onlara bir bak diyor diyorum ama o yüzden Amerika'ya gidiyorum. Ama gitmişken işte orada e, levha tektoniği hakkında e, yani biraz geri dönüşüm uzun sürüyor olabilir. E, onu söyleyeyim. E, ya da öyle. Sonra bir makale yazıyorum ama öncesinde bir araştırmam var mı? Yani teknoloji, yani teknoloji yani şeyde yani bir teknolojik bir şeyler, verileri dayandırabileceğim bir şeyler var mı diye. Teknik olarak olması gerekiyor yani. Hatta baya baya olması gerekiyor. Ee, Yani teknoloji haliyle ben de yani ben de olmayacak da kimde olacak? Yani bu teknolojilere dayanarak ooo, ne veriler bulunur yani. Yani Türkiye'den ne durumda bilmiyorum ben. Yani Türkiye şeyini şey bir şey diyemeyeceğim Türkiye ama ben orada karım hani teknoloji sensör desen o bu desen ben de anlarım. Ben test e, ben bunu adam gibi araştırıp verileri dayandırmayacağım da kim dayandıracağım? <laughs> Neyse sonra Sonra öyle bir şeyler ya bilmiyorum yani öyle bir şey. Sonra Celal Amerika'ya Celal, şimdi Amerika'ya Celal Amerika'ya gelmek istiyor, bunun nedeni yazdığım makale hakkında bilgi e, öğrenmek. Hocam diyor bana, hocam biraz bahsetti bahsetti bir şeyler diyor. Ben merak ettim, geleyim bir konuşalım. Sen oradan makaleni bana verirsin, şey yaparsın. E, olur dedim, gel dedim, verdim adresi, öyle ağırladım, misafir olmuyor. Yani öyle konuştuk konuştuk biraz makaleyi yazdım, makaleyi şey ettim. E, yani hatırladığım öyle şimdi bunlar da aşağı yukarı. Hani Celal'le tanışma mesela aşağı yukarı budur.